Saygıdeğer basın mensupları, değerli konuklar, e, hepiniz bu anlamlı e, organizasyonda, projede e, burada olduğunuz için, bizimle de bir arada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, Sigortalı Toplum Sosyal Dayanışma Platformu ve Şefkat Yuvası Darüşşafaka'nın işbirliğiyle on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü vesilesiyle hazırlanan bu projede bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Çünkü Darüşşafakalı şair İsmail Safa'nın dediği gibi ben de Darüşşafakalıyım. Yani sayi sakfında yetiştim Darüşşafaka'nın. Hatta ve hatta benim için ikinci önemli bir konu de sevgili eşim Gülhan da Darüşşafaka mezunudur. Bu yönüyle de benim için çok daha anlamlı bir e, proje haline geliyor. Bunun için başta Selcan Hanım olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. E, kız çocuklarımız, e, işte Mustafa Kemal'in dediği gibi çocuklarımız yarınımız, geleceğimiz ve mutluluğumuz, e, sevincimiz. E, bugünün çocukları yarının da e, büyükleri olacaklar. Bu anlamda e, kız çocukları için e, cinsiyet eşitsizliği karşısında e, hayat boyunca karşılaşacakları e, farklı zorluklar karşısında ayakta durmaları, daha güçlü olmaları, e, işte anayasal haklardan tam ve eşit etkin bir şekilde faydalanabilmeleri için de en önemli konu eğitim. Dolayısıyla bu projede kız çocuklarının eğitimine işte gölde bir damlamız olacak şekilde bir faydası olacak bir proje. Ancak çok anlamlı. Bu yönüyle de tekrar Sigortalı Toplum Sosyal Dayanışma Platformu Başkanı Sayın Selcan Hanım'ı da tebrik ediyorum. Bana da bu vesileyle bu şansı tanıdığınız için bu projenin içinde olma çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.